Evet. Şaşırmış olabilirsiniz. Bu haldeyim. Benim sevgili kardeşim bir şaka yapmış. Ve sonuç olarak astronot giysisiyim. Bu yüzden tabii ki giysi marketine geldim. <laughs> Değiştireceğim yani. Bu ne arkadaşlar ya. Neyse, çok uzun hikaye anlatmayacağım. Başlayalım. Merhabalar. Ay, ay tövbe tövbe. Merhabalar. Bu giysi nedir? Değiştirmek için gelmiştim zaten. Bu değil mi? Evet. Ya bunun içinde bir eşya var. Aa, evet, sizin 100. müşterimizsiniz de. Aa güzel, teşekkür ederim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar hadi o zaman giysi alalım. İlk olarak bunlardan bir kurtulalım. O yüzden direkt ben bunları çıkarmak istiyorum. Şimdi rastgele beyaz bir giysi seçeyim. Yokmuş. Neyse, bununla devam edeceğim. Çünkü çok sıcak geliyor bu giysiyle. O yüzden değiştirip videoya devam edeceğim burada. Deniyor gibi yapıyorum. <sighs> Tamam. Neyse. Daha iyi. Şimdi şunları bir artık bırakalım. <laughs> Neyse şuraya koyalım. Ne yapacağım? Merhaba. Hediyem. <laughs> Umarım kabul etmiştir. Ay, bölümü göremiyorum. Yardım edin. <laughs> Neyse, çaktırmayalım arkadaşlar. Aa, bu arada şunu da hediye verelim. Bir de şu hediyemiz. <laughs> Hep astronot olmak istemiştim. <laughs> Tabii ki şaka. Evet de neyse, başlayalım artık bence. Ne alsam acaba? Şu çok güzel gözüküyor. Tamam, bunu deneyebilirim. Şu giysi. Şunu buraya koyayım. Burada başka şu bilmiyorum. Bu da güzel gözüktü. Da yaz geliyor artık yani. <laughs> Kazak giyemem. Başka bakayım. Aa, 19 Mayıs töreni için belki bunu giyebilirim. Evet, bunu da bir deneyeyim. Şu kim? X small large. Bakayım şurada. Evet. Burada. Tamam, bunu da deneyeyim. Vay, şunlar da çok tatlıymış. Bunu da denemek istiyorum. Başka şapkalar varmış. Tamam, şapka da olur. Ne giyeyim? Vay, bu çok güzel. Ama pilot değilim. <laughs> Şu belki 19 Mayıs için ya da şu daha güzel bence. Tamam. Yaz geldiği için şu şapkadan ikisinden birini seçeceğim. Bunu, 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 bunu karar veremiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Ben bunları daha sonra alacağım. Yeşil şapkayı diyorsanız yeşil deyin. Pembe şapkayı diyorsanız pembe deyin. Bakalım en çok hangisi sevilecek. Evet. Buradan başka bir şey almayacağım. Gözlük almak istemiyorum şu an. Bere almayacağım çünkü zaten çok sıcak. Aa, burada da varmış. Hayır.
Belki olabilir. Çok sıcaksa bunu giyebilirim. Hayır. <laughs> Bir de şu fena sayılmaz sanki. Evet, bu olabilir. Vay, bu ne? Neyse bunu da deneyeyim. <laughs> Olsun, bunları deneyeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk olarak şunu deneyeceğim. Dın dı dı. Bu çok iyi olmadı sanki. <laughs> <laughs> Ben bunu hemen değiştireyim. <laughs> Giyemiyorum. Çok dar. Ah, bu olmadı arkadaşlar. Bu çok dar geldi. Neyse. Bunu deneyeyim. Yani fena sayılmaz sanki. Kaç liraymış bir bakalım. 220 mi? Bu mu? <laughs> Hayır, bence gerek yok arkadaşlar. Çok pahalı. 220 lira ben buna verir miyim? Her neyse. Şunu deniyorum arkadaşlar. Şu anda beğendiğim çıkmadı. Evet arkadaşlar, kendime yeni bir eldiven bulmuş oldum. <laughs> Arkadaşlar bu bana çok küçük geldi. Ben neden bunu seçtim zaten? Bakar mısınız? Eldiven oluyor bana. Hayır, bu olmaz. Bunu da beğenemedim. En iyisi yerlerine koyayım ki başkaları geldiğinde bulabilsin. <laughs> Şuraya da asabilirim. Bunları da. Ay, neyse. <laughs> Bu fiyonk nasılmış? Ha, takım olarak deneyeyim. Şunla, evet. Vay, bak bunu beğendim arkadaşlar. Bakın bunu beğendim. Sizce nasıl? Bence güzel oldu. Ama bir de şunu denemek istiyorum. Burada siyah bir taç var. Bence bu daha iyi oldu, evet. Tamam, fiyatı da uygunmuş. Tamam. Bunu beğendim, evet. Bunları alacağım. O yüzden hemencecik şunu giyeyim. Tamam, bunları da sepetime koyayım. Evet, şimdi bunu deneyeyim. Bu da güzel gözüktü. Hani yazın bazen serin olur. O zamanlar giyebilirim. Ay. <laughs> Bence güzel. De biraz bol geldi gibi. Başka bedeni yokmuş. Neyse, seneye de giyerim. Bence bunu da alabiliriz. Evet, zaten kardeşim de vardı. Bende de olmuş olur. Şimdi hemen şunu giyeyim. Ay. <laughs> Kameranın önünde de giymeyeyim arkadaşlar. Evet, tamam. Bunu da ekliyorum. Neyse, o astronot giysisinden kurtulduğum iyi oldu. Zaten çok sıcaktı arkadaşlar. Son olarak bunu deneyeceğim. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Bu mağazaya girdiğimde bunu gördüğümde yani çok mutlu oldum. <laughs> Belki astronot giysim olduğu için vay. Evet, bence bu yakıştı. Belki bu videoya bu giysiyle devam edebilirim. <laughs> Tabii ödemem gerek ilk başta. Merhabalar. Üstümde <laughs> ödeyebilir misiniz? Ben bunu giydim de. Tamam, şöyle.
Şuraya yaklaşın, okutun. Bip falan. <laughs> Tamamdır, okuttum. Şunlara da bakalım. Tamam. Bip. Bu zaten hediyemiz. Bip. Şunu alıyor muydunuz? Hayır. Ama onu denemiş miydik? Denememiştik değil mi? Ben hemen bunu da deneyeyim arkadaşlar. Merak ettim. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. <laughs> Boş ver. Tamam. Bunlar da tamam, şöyle koyalım. Ya bizden alışveriş yaptığınız için ve bana bu giysi, garip giysileri <laughs> hediye ettiğiniz için teşekkür ederim. Şu anda terden ölmek üzereyim. O yüzden ben de kendi alışveriş mağazamda alışveriş yapacağım. Peki. <laughs>